Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. dokuzuncu sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İmtihanda çıkmış ve çıkması muhtemel soruları çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki boşlukları parantez içindekilerden uygun olanı ile doldurunuz. Yedrus, yamel, ta'mel, tedrus. Şimdi yedrus ve tedrus aynı manaya geliyor. Bu müzekker için okuyor. Bu da müennes için okuyor. Yani erkek için, bayan için. Bu da erkek için çalışıyor. Bu da kadın için çalışıyor manasında. Şimdi bu kelimelerden birisi buraya gelecek. Bakalım Ümmü Muhammed, Muhammed'in annesi. Şerike, şirkette ne yapıyordur? Çalışıyordur. Muhammed'in annesi, müennes bir kelime gelmesi lazım buraya. Evet, ta'mel diyoruz. Ümmü Muhammed ta'mel fişşerike. Eğer ki sade Muhammed olsaydı Muhammed, o zaman da ya'mel fişşerike olurdu. Yani Muhammed çalışıyor demek için ya'mel kullanacağız. Annesi müennes bayan kastedildiği için de ta'mel diyoruz. Devam ediyoruz. İkinci soruyla Arapça kelimelerin Türkçe anlamını yazınız. Sehel, et-taavun, beşuş, rai'a ve fahur. Sehel kolay demek. Et-taavun yardımlaşma. Beşuş sevinçli, neşeli. Rai'a harika. Fahur övünen, onurlu kimse demek. Evet, bunların manalarını da bu şekilde söylemiş olduk. Tekrar edelim. Kolay, yardımlaşma, sevinçli, neşeli, harika, onurlu ve övünen kimse manalarında. üç. Aşağıdaki Arapça metni Türkçe'ye çeviriniz. Evet, burada bir metin var. Burada boşluklar var. Onları ben yazamıyorum ama tekrar edeceğim. Siz oraya yazarsınız. Sabahul hayır, günaydın, hayırlı sabahlar, iyi sabahlar. Ene Nur, ben Nur, yani ismim Nur. Ve hâzihi bu sadikati, arkadaşım Münevver, bu da Münevver arkadaşım. Nahnu kadimetane, biz geliyoruz. Neden? Min nüshetin kasiratin, kısa bir piknikten geliyoruz. Tu'cibuna, hoşumuza gidiyor. Ne? En nüshetu fil hadaik, bahçelerde, parklarda piknik yapmak hoşumuza gidiyor. Ne zaman? Fil evkatil mübekkerati, mübekkirati, erken vakitlerde, erken zamanlarda. Velan şimdi nahnu biz zahibetan gidiyoruz. Nereye? İlel medreseti. Burada bir dal olacak arkadaşlar. Şöyle medreseti.
Okula gidiyoruz. Leennena çünkü biz talibetani öğrenciyiz. Nerede? Fitthaneviyeti, lisede öğrenciyiz. Şimdi hayırlı sabahlar. Ben Nur. Bu arkadaşım Münevver. Biz küçük bir piknikten, kısa bir piknikten geliyoruz. Erken vakitlerde, bahçelerde, parklarda piknik bizim hoşumuza gidiyor. Biz şimdi okula gidiyoruz. Çünkü biz lisede öğrenciyiz. Tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. dört. Aşağıdaki Arapça cümleleri doğru tercümesiyle eşleştiriniz. Şimdi burada kelimeler, cümleler var. Burada da karşılıklı tercümeleri var. Bunlar rastgele buraya yazılmış. Yani buranın tercümesi burası değil. Biz bunları şimdi eşleştireceğiz. Peki nasıl? Şu şekilde başlıyoruz. bir. İndena dersur riyadati kulle üsbu'un. Bu ne manada? İndena dersur riyadati bizim her hafta spor dersimiz var. Evet, burada arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Bunu buraya getiriyoruz. Evet, bir burası. Şuraya bakıyoruz. Hasiral feriku fi mübarati kurati selleti. Hasira yenildi. El feriku takım nerede? Fi mübarati kurati selleti basketbol maçında. Mübara maç demek. Maçında yenildi. Evet. Basketbol maçında takım yenildi. Bunun manasına evet burada arkadaşlar. ikiyi de buraya yazıyoruz. Mümaresetür riyadati spor yapmak müfidetün lissihhati sağlık için faydalıdır. Sağlık için faydalıdır. Sağlığa faydası vardır. Mümaresetür riyadati müfidetün lissihhati. Orası da bu. Buraya bu Türkçe karşılığı. El'abu et tenis ma'a sadiki ahyanen. El'abu oynuyorum. Et tenis, tenis. Ma'a sadiki arkadaşımla. Ahyanen bazen. Bazen arkadaşımla tenis oynarım derken bu da burasıdır arkadaşlar. Yani şöyle oluyor. Bir nerede? Burada bir. İki nerede? Yenildi. Burası. Üç nerede? Faydalıdır. Dört de burası arkadaşlar. Pardon, orası beş oldu. Bunu tekrar kaldırmamız lazım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört böyle tersine yazdığımız zaman bir, iki, üç, dört bunlarla denk geliyor. Tam karşılığı eşleştirilmiş hali bu şekilde. Devam ediyoruz. beş.
Aşağıdaki cümleyi parantez içindekilere göre değiştirerek düzenleyip tekrar yazınız. Şimdi aleyye en ekule adilen. Adaletli olmam gerekir. Bunun manası budur arkadaşlar. Buraya yazabilirsiniz. Aleyye en ekune adilen. Adaletli olmam lazım. Adaletli olmam gerekir. Bu manada. Şimdi ente ve fadil. Buna göre buna benzer bir cümle yapacağız. Ne diyeceğiz? Aleyke en tekune fadilen. Senin faziletli, erdemli olman gerekir. Evet. Burada parantez içerisindekine göre değiştirerek düzenleyip tekrar yazın dedi. Biz de buraya böyle yazıyoruz. Aleyke en tekune fadilen. Faziletli olman gerekir. Devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini tercüme ediniz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurdu. Ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan. Bura hulukan olacak arkadaşlar. Yanlışlık olmuş. Peygamber Efendimiz ne buyurdu? Bunun manası şu arkadaşlar. Buraya yazabilirsiniz. Müminlerin iman bakımından en kamil, en olgun olanı, ahlak cihetinden en güzel olanıdır. Müminlerin iman bakımından en mükemmel olanı, ahlak cihetinden en güzel olanıdır. Hadis-i şerifin manası da bu. Devam ediyoruz. yedi. Aşağıdaki kelimeleri zıt anlamlarıyla eşleştiriniz. Şimdi önce şunların manalarına bakıyoruz. Adalet, barış, emanet, kardeşlik. Emanet bu da güvenilirlik manasında. Adavet, düşmanlık, hıyanet, ihanet etmek, zulüm, zulmetmek, harp, savaş. Şimdi bunları eşleştiriyoruz. Adalet nedir arkadaşlar? Bunun karşıtı yani zıt anlamlısı zulümdür. Esselam, barışın zıt anlamlısı harp, savaştır. Emanetin güvenilirliğin zıt anlamlısı ihanet etmek, kardeşliğin zıt anlamlısı da düşmanlıktır. Bu eşleştirmeler de bu şekilde. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleyi parantez içindeki kelimelerden faydalanarak tekrar düzenleyerek yazınız. Tamam. Şimdi huve kâne yehtemmu bil ilim. Bunun manası nedir? Huve o, kâne idi, yehtemmu ilgi duyuyordu. Ehemmiyet veriyordu. Niye? Bil ilmi. İlme, öğrenmeye önem veriyordu. Bu manada. Veya ilgileniyordu. İşte ente el kitabe. Hüve yerine ente getiriyoruz, bil ilim yerine el kitabe getiriyoruz. O zaman ne oluyor? Şu şekilde oluyor.
Ente kunte tehtemmu bil kitabeti oluyor. Ente kunte tehtemmu bil kitabeti. Sen yazmaya önem veriyordun manasında. Ente kunte tehtemmu bil kitabeti. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki Arapça soruya olumsuz olarak Arapça cevap veriniz. Tamam. Önce bakalım. Hel şeripte eşşâye hâze sabah. Bu soru. Neymiş soru? Hel şeripte şâye. Çay içtin mi hâze sabah? Bu sabah çay içtin mi? Şimdi buna olumsuz, menfi olarak cevap vereceğiz. Yani evet arkadaşlar, devam ediyoruz. onuncu soru. Aşağıdaki kelimelerin Türkçe anlamını yazınız. Kamis gömlek, ebyat beyaz, hida ayakkabı, basal soğan, hatif veya cevval telefon demek, hasub bilgisayar, hizam bunun iki manası var. Bir, kemer, iki, kuşak. Kullanıldığı yere göre değişir. Eğer ki bir güreşten bahsediliyor ve bu kelime orada geçiyorsa kuşak manasındadır. Ama pantolonuna takmış olduğumuz kemerden bahsediliyorsa ki o da hizam, kemerdir. Yani bulunduğu cümleye göre değişiklik göstermekte. Kuşak ve kemer manasına gelmekte kısaca. Sitte riyalat, altı riyal demek. Sittetü dinar, sittetü riyalat. Evet, denanir bu şekilde arkadaşlar. İmam Hatip dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabı İmam'dan birinci, ikinci dönem birinci yazılılar için sorular bu şekildeydi. İmam Hatip dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı soruları bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. Ma'asselame ile lika fi emanillah.